Günaydın Velzon ailesi. Piyasalardaki gürültünün içinde net bir sinyal aradığını biliyoruz. İşte bu yüzden Velzon'un senin için hazırladığı bir beş Aralık haftasına ait piyasa analizini açtık önümüze.
Hı hı.
Bu rakamlar bize eee, geçen hafta piyasanın adeta bölünmüş bir kişilik sergilediğini fısıldıyor. Gel bu ilginç hikayenin ardındaki detaylara bakalım birlikte.
Kesinlikle. Bu hafta için sadece piyasa yükseldi veya düştü demek yani imkansız. Elimizdeki rapor yüzeyde sakin gibi görünen bir denizin altındaki şey güçlü ve zıt akıntıları gösteriyor. Amacımız da bu akıntıların nereden gelip nereye gittiğini anlamak.
O zaman en çarpıcı yerden, o zıtlıktan başlayalım. Raporun sektör performans tablosu inanılmaz. Bir tarafta madencilik sektörü haftayı e, yüzde on birin üzerinde bir kazançla kapatıyor.
Evet.
Diğer yanda finansal kiralama, factoring sektörü yüzde yirmi yedi gibi devasa bir kayıp yaşıyor.
Çok sert bir düşüş.
Yani bir sektör uçarken diğeri resmen çakılmış. Bu nasıl aynı haftada, aynı borsada olabilir?
Aslında bu keskin ayrışma bize piyasanın aynı anda iki farklı hikaye anlattığını gösteriyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, madencilik gibi daha çok küresel emtia fiyatlarına bağlı sektörler muhtemelen uluslararası piyasalardaki bir beklentiyle coşuyor. Ama finansal kiralama faktöründeki bu sert düşüş, bu genellikle ekonomide bir kredi sıkışıklığına yani iç talebe yönelik endişelere işaret eder.
Anladım. Borsa hem küresel iyimserliği hem de yerel temkinliliği aynı anda fiyatlıyor diyorsun.
Aynen öyle.
Bu durum endekslerdeki ayrışmayı da çok net açıklıyor sanırım. BIST otuz, yani en büyükler, neredeyse yerinde saymış.
Hı hı.
Ama piyasanın genelini yansıtan BIST tüm endeksi yüzde ikiye yakın yükselmiş. Demek ki para büyüklerden çıkıp daha küçük ve özel hikayesi olan şirketlere akmış.
Hı hı. Kesinlikle. Büyükler temkinli bir bekleyişte.
Peki bu durum yatırımcı hissiyatına nasıl yansımış?
İşte o bölünmüş kişilik dediğin şeyin en net fotoğrafı hissiyat tablosunda.
Evet.
Yatırımcılar kısa vadede yüzde elli ile tamamen nötr. Yani bir yön beklemiyorlar.
Kararsızlar.
Tamamen. Uzun vadede yüzde elli altı ile hafif iyimserler ama. İşin kilit noktası orta vade. Sadece yüzde otuz beş pozitif.
Bu çok düşük bir oran.
Çok düşük. Bu oran piyasanın önümüzdeki birkaç ay için frene basabileceği endişesini taşıdığını gösteriyor. O yerel sıkılaşma hikayesini ciddiye alıyorlar.
Peki bu genel tablonun içinde, yani bir haftada yüzde kırk fırlayan Investco ve Altın Kılıç Gıda gibi hisseleri nereye koyacağız?
Evet, onlar da var.
Ya da tam tersi, Destek Finans Factoring'in değerinin üçte birini kaybetmesini. Bunlar inanılmaz hareketler.
Harika bir soru.
Bu tür yüzde kırklık sıçramalar piyasanın genel yönünden tamamen kopuk, hisseye özel gelişmelerden kaynaklanır. Genellikle arkasında bir birleşme haberi, büyük bir anlaşma, yani şirketin geleceğini tamamen değiştirecek bir şey olur.
Hmm.
İşte tam bu noktada hacim verisi devreye giriyor.
Evet, raporda Temapol Polimer'in işlem hacminin ortalama yirmi dört katına fırladığı yazıyor. Bu ne anlama geliyor?
Şöyle düşün. Sakin bir sokakta bir dükkanın önünde bir anda yüzlerce kişilik bir kuyruk oluşuyor. Orada çok özel bir şey olduğunu anlarsın.
Anladım.
Temapol'ün yüzde on beşlik fiyat artışının yirmi dört kat hacimle desteklenmesi de bu demek. Bu, hareketin arkasında güçlü, gerçek bir ilgi olduğunu, tesadüfi bir sıçrama olmadığını teyit ediyor.
Hareketin gücünü hacim gösteriyor yani.
Kesinlikle.
Anlıyorum. Bir tarafta sektörler, hisseler adeta lunapark trenindeyken insan döviz kurlarında da bir hareketlilik bekliyor. Ama rapora bakıyorum, dolar T L cephesinde tam bir sükunet hakim.
Evet, neredeyse hiç kıpırdamamış.
Öyleyse geçen haftaki tüm bu dram tamamen Borsa İstanbul kaynaklı.
Aynen öyle. Bu durum dalgalanmanın dışarıdan gelen bir şokla değil, tamamen piyasanın kendi iç dinamikleriyle, kendi çelişkileriyle ilgili olduğunu gösteriyor. Piyasada herkesi aynı yöne sürükleyen genel bir rüzgar yok. Her sektörün, her hissenin kendi hikayesini yazdığı bir dönemdeyiz.
Özetle elimizdeki bu analiz geçtiğimiz haftanın iki farklı yüzünü ortaya koyuyor.
Hı hı.
Bir yanda sakin bir döviz piyasası, yerinde sayan dev şirketler, diğer yanda ise küresel umutlar ve yerel endişeler arasında sıkışıp kalmış, kendi içinde sert ayrışmalar yaşayan bir hisse senedi piyasası.
Hareket eden sektörlerin olduğu bir piyasada portföy çeşitlendirmesi, yani o bildiğimiz tüm yumurtaları aynı sepete koymama stratejisi, tek başına riskten korunmak için yeterli bir güvence midir?
Hepsi ve daha fazlası için Velzon'a gelin. Teşekkürler.